Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ambara gidip şey yapacağız. Eğitim sahasının eğitime gireceğiz. Eğitimin nereye kadar bize kutu, kutu bakalım. Bakalım şunlara hiç olmadı burada. Burada arkadaşlar. Yeni şey gelmiş mi? Ne mi? Evet. Şöyle gelmiş arkadaşlar. üç maç açarsak görüyor. dört maç açarsak, beş maç atarsak bu. Bu kaç günlük? yedi günlük. Bu buraya ne gelmiş? Arkadaşlar fark etmiyor hiçbir ikisi de. Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin geliyorum. Arkadaşlar geldim.
Emine bunu inanmayın. Bu
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu açtım. Şunu açalım arkadaşlar. Ne çıkacak? Çanta çıktı arkadaşlar. Yüklenmiş mi? Yüklenmiş arkadaşlar. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Videoda kalın. Çıkmayın. Arkadaşlar Roblox çekeceğim belki. Yarın. Yarın Roblox çekebilirim. Brawl Stars hiç çekmedim. İndirip çekeceğim arkadaşlar. Hesabıma gireceğim. Eskiden oynuyordum ben arkadaşlar. Kardeşimin hesabını oynuyordum ben. Kardeşim çok oynadığı için arkadaşlar. Hadi gir. Arkadaşlar video abone olup like atın. Unutmayın. Şunu şuraya alayım. Tamam. Arkadaşlar bak sizin için M G deniyorum. Arkadaşlar hassasiyetimi paylaşacağım. Burası böyle arkadaşlar. Bunu ben ellemedim. Orası şey. Normalde jiroskopum açık. Şurayı da açık. Arkadaşlar. Burası da böyle arkadaşlar. Ben burayı kapatıyorum.
Sadece hassasiyetleri burada kapalı, açık. Burayı, burası bozuk arkadaşlar. Orayı ben kapat komple. Orta F P S'ini çünkü tablette oynayamıyorum. Onu oynamadığım için. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, arkadaşlar bak şimdi. Bir bir ve market yapayım. D P ile size göz atayım. Arkadaşlar bak böyle. Murat'ın iki kanalını bakın arkadaşlar böyle. Hadi görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı.